Ay ay midem bulanıyor ya. Ay ne oldu Rose, iyi misin? Ay midem bulanıyor ya. Alex. Ay kusacağım şimdi. Ay ne oluyor Rose? Ay bana ne oluyor ya? Başım dönüyor. Neyse yüzümü yıkayayım, belki kendime geleceğim. Biraz kendime geldim ya. Üf, ne oldu bana ya? Acaba yemek yemedim diye oluyor böyle. Her neyse gideyim yatmaya. Ay ne oldu ya? Rose iyi misin? İyiyim ya. Dün yemek yemedim de o yüzden başım dönüyor biraz. Ha tamam, korktum sana da bir şey olacak niye? Hadi gel yatalım. Tamam geliyorum. Ay, ay yemekler de çok güzel ya. Ellerime sağlık. Rose sen neden yemek yemiyorsun? Ya bugün hiç canım yok Alex ya. Halim de yok. Neden, ne oluyor? İyi misin? Ateşin falan mı var? Hayır yok. Nasılsın? İyi misin? Ya iyi değilim ya. Midem bulanıyor ya. Ay. Ay ne oluyor ya? Rose iyi misin? Bir dakika geliyorum. Rose iyi misin? Ne oluyor? Of ya bana ne oluyor ya? Neden sabahtan beri midem bulanıyor? Of, yüzümü yıkayayım. Yok bu işte bir iş var ya. Acaba ben hamile olabilir miyim yoksa? Bence de olabilirim. Dur şurada olacaktı aslında. Buradaymış. Bakalım hamileymişim yoksa yanlışmışım mı? Neyse tahmin edelim bakayım. <sighs> Bismillah. Ah. Ne? Ben hamile miyim? Yuppi. Ay ya çok duygulandım. Ağlayacağım şimdi. <laughs> Hamileymişim yuppi. Bunu Alex'e söylemem lazım hemen. Hemen. Alex, Alex, Alex. Ne oldu? Ne oldu misin Rose? Midem bulanması sebebi şuraya bak. Bu ne ki? <clears throat> Yoksa sen hamile misin? Evet hamileyim. Yuppi. <laughs> Ya ağlayacağım şimdi. Ya ağlama ağlama, tamam tamam. Ağlama, beni de ağlatacaksın. Ha, tamam ağlamayacağım. Hemen doktora gidelim. Ha, tamam o zaman hemen, hemen hazırlanıp gidelim. Tamam gidelim. İyi günler. İyi günler. Nasıl yardımcı olabilirim size? Benim karım hamile olabilirmiş de kontrol etmeye geldik. Tabii o zaman hanımefendi sizi şöyle alalım. Tabii. Şimdi sizi bekleyeyim. Ben burada. Dur dezenfekte elime ekleyeyim. Evet oldu. <clears throat> Şimdi size şöyle bir alalım. Tabii. Şöyle bunu dökelim. Bakalım hamile misin?
Aa, gerçekten hamilesiniz. Tebrik ederim. İki tane çocuğunuz olacak. Ne? Gerçekten mi? Evet, gerçekten. Peki cinsiyeti ne zaman öğreneceğiz? Cinsiyeti yarından itibaren gelip öğrenebilirsiniz. Tabii. Ben size şöyle şunu vereyim. Bir dakika. O zaman hayırlı olsun diyelim. Ay şu ay Rose, şu bebeğe bak ya, çok tatlı ya. Evet ya, çok tatlı. Ay, çok tatlı, ağlayacağım şimdi. Tamam tamam, ağlama. He, o zaman biz çıkalım mı yoksa kalalım mı? Ben size şimdi ilaç vereceğim. O ilaçça kullanın. Siz şöyle bekleyin, ben gelirim. Tamam, o zaman bekleyelim biz. Evet hanımefendi, ilacınızı getirdim, buyurun. Teşekkürler. Buyurun. Teşekkürler, rica ederim. Bir de size vitamin diye yazacağım. Onları da sık sık kullanabilirsiniz. Tamam, teşekkürler. Şimdi gidebilirsiniz yani. Ha, tamam, o zaman biz gidelim. İyi günler, sağ olun.